Açılışına katılacağız. Sevgili Ersoy Gerson yanında sporhavadis.com'un sahibi, aynı zamanda Fenerbahçe Kongre üyesi. Bugün de onunla birlikteyiz şu anda. Genç Fenerbahçeliler üyesi, aynı zamanda Beylikdüzü Fenerbahçeliler Derneği. Evet Ersoy, neler söyleyeceksin?
Evet, bu dernekte tamamıyla genç kardeşlerimizin tribünlerden doğan kardeşliğini bundan sonraki aşamalarda kurumsal bazda da kulüp bazında da sesimizi duyurmak istiyoruz. Tribünlerde sadece kavganın, gürültünün olmadığını, gerçekten sarı lacivertli renklere gönül veren kardeşlerimizi ben burada gördüm. Bunların hepsine inanıyorum, hepsine de kefilim. Bundan önce de çok büyük sosyal sorumluluk projelerinde de bulundular. Ve bundan sonra dernekleşerek ilerleyen günlerde Başkanımız Sayın Ali Koç'la da bir araya geleceğiz. Üçüncü bölge diye tabir ettiğimiz bölgede Fenerbahçe'yi gerçekten hem tribünlerde hem de saha dışında taraftar olarak en iyi şekilde temsil edeceğimize ben bu ekiple birlikte inanıyorum. Bunu da başaracağız. Her biri birbirinden değerli gençler burada. Bundan sonra hem tribünlerde hem sosyal sorumluluk projelerinde hem yapılacak sosyal aktivitelerde çok farklı bir Fenerbahçe gençliği görecek bütün spor camiası. Bu da diğer bütün kulüplere örnek olacaktır diye düşünüyorum. Beylikdüzü'nde doğan bu ateş 3. bölgede diğer ilçelere de bizlerin destekleriyle, buradaki kardeşlerimizin de destekleriyle bütün bölgelere yayılacaktır. Fenerbahçe bundan sonra çok daha aktif, çok daha yapıcı bir taraftar kitlesiyle birlikte hareketlerini sürdürecektir.
Evet, o zaman biz de Olay Web TV olarak Beylikdüzü Fenerbahçeliler Derneği'ne hayırlı olsun diyoruz. Bundan sonraki çalışmaları da çok yakından takip edeceğiz. Teşekkürler Ersoy.
Teşekkür ederim.
Evet, şu anda Beylikdüzü'ndeyiz. Beylikdüzü Fenerbahçeliler Derneği Başkanı sevgili Cenap Dolaş'la birlikteyiz. Cenap, çok güzel bir dernek, yeni bir açılış, heyecan var.
Aynen.
Neler söyleyeceksin? Bugün Fenerbahçe'mize yeni bir dernek katılıyor. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle Allah razı olsun buraya geldiğiniz, bizi kırmadığınız için. Biz Genç Fenerbahçe bünyesinde olarak yaklaşık 2010 senesinden beri tribünde yerimizi alıyoruz. Okul açık tribündeyiz. Rahmetli Sefa reisimizin bize emanetidir bu tribün. Yaklaşık bir 6 ay önce kadar da derneğimizi açma kararı aldık. Derneğimizi açtık Allah'ın izniyle. Açılışını yapmak da bugüne nasip oldu. Hani nasip olursa inşallah bu derneği resmi olarak da faaliyete süreceğiz. Ali Koç Başkanımızın da desteğiyle inşallah resmi olarak Fenerbahçe Derneği bünyesinde burada bir ilki adım atacağız. Hani bu bölgede bizim için önemli olan birlik, beraberlik, dostluk, kardeşliktir. Biz de bunu en iyi şekilde inşallah burada göstereceğiz. Diğer semtlerde inşallah aynı şekilde böyle oluşumlar olursa Fenerbahçe'mize çok daha faydalı olur.
Evet, biz de bu oluşumda sizlerin yanınızda olacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, bugün Beylikdüzü Fenerbahçeliler Derneği'nde programı beraber sunacağımız kardeşim İlkin Çakır'la birlikteyiz. Sinema ve tiyatro oyuncusu. Evet sevgili İlkin, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin abi.
Evet. Güzel bir dernek açılışı. Bugün beraber sunacağız. Son zamanlarda nasıl gidiyor? İşler nasıl? Ne gibi projeler var?
Yani şu anda önümüzdeki ayda tiyatro ağırlıklı. Nisan'da Bodrum'da sahne alacağız. Turnemiz var. Hem çocuk oyunu hem büyük oyunu. Ondan sonra Mayıs'ta muhtemelen bir kısa ara veririz. Tiyatroların klasik verdiği ara. Akabinde Eylül'den sonra tekrar tiyatroya devam. Kısmet.
Evet. Biz de bugün Beylikdüzü Fenerbahçeliler Derneği'nde sevgili İlkin kardeşimle birlikte açılışı yapacağız. Çok güzel formalarımız var, toplarımız var. Birlikte onları değerli sahiplerine ileteceğiz, değil mi?
Kesinlikle.
Evet. O zaman başarılar diliyorum sana da.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Sağ ol.
Teşekkürler.
Fenerbahçeliler Derneği açılışındayız. Şimdi Beylikdüzü Angels'larla birlikteyiz. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Evet.
Hoş geldiniz.
Evet, çok güzel görünüyoruz. Evet, senle başlayalım. Öncelikle seni tanıyalım.
Teşekkürler. Serpil Tuncel ben. Şey diyeyim, Angels'lar diyeyim. Şu an biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Hepiniz hoş geldiniz. Derneğimiz açılışları olacak, etkinliklerimiz olacak. Hepinizi bekliyoruz.
Bekliyoruz. Hemen bu tarafa dönelim, seni tanıyalım.
Beylikdüzü Angels grubunun üyesiyim Melisa.
Evet, nasıl gidiyor çalışmalar? Burada herhalde biraz bu derneğimizde bayanlar ağırlıklı olacak, değil mi?
Güzel.
Angels'lar iyi çalışıyor.
Evet, gelemeyen arkadaşlarımız da var aynı şekilde. Yani daha aktif olmaya çalışıyoruz. Grubumuzu büyütmeye, büyük bir aile olduğumuzu insanlara göstermeye çalışıyoruz. Şu anlık bu kadar.
Evet, hemen seni tanıyalım.
Merhaba, ben Merve. İnşallah her şey daha güzel olacak. Umarım. Daha da çok büyüyeceğiz. Böyle herkese hayırlı olsun inşallah.
Evet, hepimiz hayırlı olsun. Buradan devam edelim. Seni ben böyle aldım. Ben bu taraftan devam edelim. Evet, önce sizi tanıyalım.
Öncelikle merhaba, adım Figen Erşahin. Beylikdüzü'nde ikametgah ediyorum ve Fenerbahçeliyim. Tüm camiaya Beylikdüzü Fenerbahçeliler Derneği hayırlı olsun diyorum başta. Ve güzel etkinlikler olacak. Burada bulunmaktan çok mutluyuz. Herkesi bekliyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Sizi tanıyalım.
Ben teşekkür ederim.
Adım Sümeyye. Bu Fenerbahçeli olduğum için çok mutluyum öncelikle. Hani derneğimizde bir sürü etkinlik olacak. Tüm herkesi buraya bekliyoruz.
Evet.
Merhaba, adım Beyza. İnşallah derneğimizde daha güzel etkinlikler olacak. Hepinizi bekliyorum.
Ben Gülçin Korkmaz. Hayırlı olsun diyorum derneğimiz için.
Evet. O zaman biz de Angels grubuna başarılar diliyoruz. İnşallah bir sonraki etkinliklerde böyle tribünlerde burada hep beraber birlikte olmak dileğiyle. O zaman biz de Olay Web TV olarak Beylikdüzü Angels'a başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Beylikdüzü Fenerbahçeliler Derneği açılıştayız. Tribün liderimiz sevgili Yücel'le birlikteyiz. Yücel, genç kardeşlerimiz güzel bir dernek açılışında. Sen de buradasın. Neler söyleyeceksin?
Evet, Genç Fenerbahçeliler bünyesinde Fenerbahçe Derneğimizi açıyoruz Allah'ın izniyle. Hayırlı uğurlu olsun. Buradaki kardeşlerimiz, arkadaşlarımız büyük bir özveri gösterdiler. Beylikdüzü GFB Başkanımız, Cenap kardeşimiz ve yanındaki arkadaşlarıyla, kardeşleriyle birlikte bu güzel binayı güzel organize ederek, restore ederek açılış haline getirdiler. Bugün de açılışını Allah'ın izniyle hep beraber yapıyoruz, yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah darısı nice semtlere diyelim, bu gibi etkinlikler, bu gibi dernekler açılışında nice yerlerde buluşma niyetiyle diyelim.
Evet, biz de sana teşekkür ediyoruz. Bu güzel genç kardeşlerimizle bu ulvi yolda başarılar diliyoruz.
Hep beraber. Hep beraber başarılar.
Başta yöneticilerimiz, futbolcularımız, tribünden başta Sefa olmak üzere tüm Fenerbahçeliler ve önde gelenler için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Bir dakika saygı duruşu.
Açılış törenindeyiz. Ben Fenerbahçe Kongre üyesiyim. İsmim Ali Aydın. Değerli başkanım, kardeşim bu işe girdiği zaman hep beraber fikir alışverişinde bulunduk. Her zaman beraber Cenab-ı Başkanımın, kardeşimin yanında oldum. Onun bu noktaya gelmesinde kendimce bir destek gayret sarf etmeye çalıştıysam ne mutlu bana. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Hayırlı olsun.
Beylikdüzü Fenerbahçeliler Derneği açılışında siz güzide misafirlerimizle, sevgili gençlerimizle, büyük Fenerbahçe'mizin büyük taraftarlarıyla sizlerle burada beraber olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum efendim. Hoş geldiniz. Evet, sevgili İlkin kardeşimle bu geceyi böyle biraz sizlerle renklendireceğiz. Çok güzel bir dernek. Sarı lacivertlik renklere gönül vermiş taraftarlarımız, siz değerli misafirlerimiz hep birlikte bu gece burada bu güzel derneğimizin açılışı için toplandık. Sevgili İlkin, değerli sinema ve tiyatro oyuncusu kardeşim, neler söyleyeceksin sen de hoş geldin de.
Öncelikle çok teşekkürler. Hepiniz hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Ekran karşısında olmuyor, biraz heyecanlıyım, onun için heyecanımı mazur görün. Bu güzel akşamda bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkürler, ayaklarınıza sağlık.
Evet. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, onlar da hoş geldiler. Sevgili Olay Web TV beraberiz. Orada program sunuyoruz. Ben tabii sarı lacivert renkleri bu kadar güzel gönül taşları, renk taşları birlikte görmek çok güzel, çok önemli. Hele benim için çok önemli. Ufuk Yersman ben bu arada. Kendim de kısaca tanıtayım. 79 senesinde Fenerbahçe'de futbola başladım. 88'de Todor Veselinovic zamanında o kulüpte profesyonel olup hayatımı bugüne kadar Fenerbahçe'nin ekmeğini yiyerek kazandım. Uzun yıllar profesyonel futbol oynadım. Şimdi 21 yıldır beden eğitimi öğretmenliği yapıyorum. Aynı zamanda Olay Web TV'de de spor programı sunuyorum. Çok heyecanlıyım çünkü Sarı Lacivert'i görüp heyecanlanmamak, kalbimizin kıpır kıpır atmaması mümkün değil. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu güzel gecede, bu Sarı Lacivert gecede sizlerle olmak benim için kıvanç verici, onur verici. Tekrar hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum efendim. Hoş geldiniz. Evet. Tabii değerli konuklarımız var ama bu derneğin açılışında çok büyük emekleri olan BEYLİKDÜZÜ FENERBAHÇELİLER Derneği Başkanı Cenap kardeşim, uzaklara da gitmişsin ama şöyle yanıma alayım seni. Böyle biraz uzaklardan gel yanıma. Evet, alkışlarımız Cenap kardeşime gelsin, alkışlarımızı oraya davet edelim Cenap'ı. Cenap, bu gençler seni çok seviyor galiba.
Allah razı olsun. Ben onları çok seviyorum.
Değil mi? Öyle bir görüntü var. Bir alkış verelim mi Cenap? Biraz heyecanlı o da bugün tabii. Evet. O zaman ben mikrofonu sana vereyim. Sen şöyle küçük bir açılış konuşması yap değerli misafirlerimize. Söz sende Cenap'cığım.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu önemli akşamda bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, biraz heyecan var. Hani tribün liderimiz Yücel Aslan abimiz burada. Meclis üyesi adayımız Serkan Küçük Başkanımız burada. MHP ilçe başkanımız Ali Aydın Başkanımız burada. CHP meclis üyesi İlyas Yılmaz Bey Efendimiz burada. Alaaddin Yavuz Güneş Başkanımız. Hani Büyük Birlik Partisi ilçe başkanımız ve belediye başkanı adayımız buradalar. Vatan Partisi ilçe başkanımız ve belediye başkanı adayımız kendileri buradalar. Hani buradaki adaylarımızın belki çoğu da Fenerbahçe gönül vermese de burada bulunarak bizleri çok mutlu ettiler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha ismini sayamadım Erdal Hocam. Hepinize Allah razı olsun burada bize yalnız bırakmadığınız için. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Evet. Artık yerine geçebilirsin Cenap. Cenap'la biz burada konuşurken tabii Cenap dedi ki ben abi konuşamam. Onun için konuşmayı biz aslında başkasına planladık ama orada oturunca konuşamıyormuş. Buraya gelince maşallah var değil mi? İyi konuştu Cenap. Bülbül gibi çakıldı. Bir alkış daha Cenap kardeşime. Evet. Evet.
İlkin beğendin mi canım performansını? İyi konuştu değil mi?
Vallahi harikaydı.
Evet. Aslında biz bu konuşmayı planlarken Cenap böyle hoş geldiniz deyip yerine gidecekti. Onursal Başkanımız İlyas Oldaş gelip bu konuşmayı yapacaktı. O zaman alkışlarımız Onursal Başkanımız İlyas için olsun. Evet. Arkadaşlar.
Ufuk abinin de dediği gibi ben artık protokol listesini saymayayım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaklaşık 5 aydır faaliyette bulunan derneğimizin mazisi 2010 yılına dayanmaktadır. Temellerini Sefa abimizin attığı Genç Fenerbahçeliler olarak başlayan sevdamızı bugün teşriflerde bulunduğunuz Genç Fenerbahçeliler bünyesinde Fenerbahçe Derneği olarak devam ettiriyoruz. Genç Fenerbahçeliler olarak büyük bir sivil toplum kuruluşuyuz. Son söz olarak başkanımızın arkasında, takımımızın yanında ve Sefa abimizin de izindeyiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Teşekkürler başkan. Gördün mü Cenap, bizi kontrpiyede bıraktın, golü yedik. Golü yedik. Ne olsun? Evet. Böylesi daha güzel. Dostlarla birlikte olmak, sarı lacivertlerle birlikte olmak. Tabii sarı lacivertler deyince bu genç pırıl pırıl kardeşlerimizin böyle enerjisini görünce, evet. Nasılız, iyi miyiz?
İyiyiz abi.
Hazır mıyız? Yapın bakalım, güzel bir tezahürat yapın bakalım o zaman. Ne yapalım? Hadi.
Düştük biz olanlara, güzellik zorluklara. Bu yüreğe herkes sana, canımız feda uğruna. Sefariye her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz. Reislerle biz oradayız, biz reisin hastasıyız.
Evet. Hepimiz tribünlerden geldik.
Lacivert yüce, sarı lacivert yüce, sarı lacivert yüce, sarı lacivert yüce, sarı.
Evet, hep bu kültürlerle büyüdük. Hep abiler, reisler, başkanlar, liderler oldu. O zaman Yücel'e bir tezahürat daha yapalım. Onu alkışlarımızla buraya davet edelim. Haydi bakalım. Yücel'i buraya davet edelim.
Sarı lacivert yüce, sarı lacivert yüce, Türk'ün efsanesi sarı sarı lacivert yüce,
Evet Yücel, söz sende.
Herkese iyi akşamlar tabii ki. Bu soğuk havada içimizi ısıtan bu dernekte, bu güzel ortamda öncelikle emeği geçen herkese şahsım ve Genç Fenerbahçeliler ailesi adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tabii bizim tribünlerimizin lideri rahmetli Sefa abimiz bize geride çok güzel bir, artık ne diyeyim, bir hazine bıraktı. Bir eşi benzeri olmayan bir ortam bıraktı. Onun vesilesiyle, Allah'ın takdiriyle, Allah'ın izniyle biz insanlar vesileyiz. Onun vesilesiyle buralarda bu ortamı hep beraber yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçlerde de ben inanıyorum ki Genç Fenerbahçeliler ailesi olarak bu ve buna benzeri ortamlar göreceğiz, görmeye devam edeceğiz. Burada Beylikdüzü semtinde Beylikdüzü Genç Fenerbahçelilerin, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin organize etmiş olduğu Beylikdüzü Başkanımız, burada Cenap kardeşimizin emeği ve burada bulunan parti il temsilcilikleri hepsi elini taşın altına koyduğu belli. Bundan dolayı hepimiz Fenerbahçelimiz bir öne çıkarak her şey Fenerbahçe menfaati doğrultusunda olduğunu göstermiş bulunuyoruz. Parti gözetmeksizin. Amaç Fenerbahçe olduğu burada bir kez daha kanıtlanmıştır. Bu yüzden Fenerbahçe Cumhuriyeti diyoruz ya, işte Fenerbahçe Cumhuriyeti'nin büyüklüğü buradan gelmektedir. Herkes bir çatı altında toplanabiliyor. Bu yüzden dolayı ne mutlu bize. Ben burada çok bunu görünce gerçekten duygulandım. Güzel anılar, herkesi bir çatı altında görmek. Çünkü önümüzde birkaç gün sonra bildiğiniz gibi seçimler var. Ama seçimler bir kenara bırakarak Fenerbahçe çatısı altında toplanılmıştır. Onun için basın bunu ele alırsa, daha dikkatli bir şekilde yazarsa Fenerbahçe'nin ne kadar büyük bir taraftar kitlesine sahip olduğu, büyük bir camia olduğu bir kez daha kanıtlanmıştır. Bundan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum burada emeği geçen bütün herkese. Burada işte kardeşlerimiz sağ olsunlar tezahürat yapıyorlar. Ama dediğim gibi rahmetli Sefa abimiz eşi benzeri olmayan bu konuda bir liderdi. Biz acizane onun bıraktığı, bize devrettiği bayrağı acizane devam ettiriyoruz, ettirmeye çalışıyoruz. Kardeşlerle, arkadaşlarla birlikte, il ve ilçe temsilcilikleriyle birlikte, İstanbul'un çeşitli semtleriyle birlikte. Bu yüzden dolayı Fenerbahçe ve Genç Fenerbahçeliler ailesi kendine düşen görevi fazlasıyla bence yapmaktadır. Her ne kadar ne yapalım bu sene böyle kötü gitsek de önümüzdeki sene inşallah şampiyonluğun en güçlü adayı biz olacağızdır. Buna inanıyoruz. Temennimiz budur.
Ben tekrardan emeği geçen herkese, burada bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tekrar görüşmek üzere.
Evet, sayarken isimleri. Ece Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ömer Erdoğan Beyefendi aramızdaymış. Hoş geldiniz efendim. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Bu tarafı gösteriyor. Fena fotoğrafı gösteriyor. Böyle yapıyor. Nurettin Başkanımız gelmiş. Belirtti Küçük, özür diliyorum, özür diliyorum. Kulaktan alınca haberi böyle şey olur. Hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Evet. Sahiden Yücel değil mi? Orada ölmüşlerimiz var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Slide gösterisinde Selçuk abiyle ilgili çok kısa bir anımı anlatayım. Vefatından 10 gün bile önce değildi. Bir hafta önce falan. Düzce'de beraberdik Topuk Yaylası'nda. Ersun Hoca'yı ziyarete gitmiştik. Televizyon programı çekimi için. Önümüzdeki hafta bir program yapıyoruz Marmara Adası için. Beraber birkaç günlüğüne ama nasip olmadı. Yücel Tanır, sevgili eski kulüp müdürümüz Hidayet Akbulutlu'nun oğlu Kemal Akbulutlu. Çok iyi dostlardı, iyi arkadaşlardı. Selçuk abinin vefatından bir hafta sonra da onu kaybettik. Kulübümüzden kalbine düşürdü. Allah'tan rahmet diliyoruz tüm Fenerbahçelilere, tüm hayatını kaybetmişlere. Evet, onlara kocaman bir alkış gönderelim. Onları şad olsun. Allah rahmet eylesin. Mikrofon tempoya dayanamadı. Beden eğitimi öğretmeni olunca sesim gür. Çocuklara bağırıyoruz ya, buradan devam ederiz. Şimdi arkadaşlar, afiyet olsun öncelikle. Şurada gösteremediğim bir standımız var. Hemen şu kalabalığın arkasında. Sarı lacivert. Tamam. Oldu mu? Evet. Tam şu bölgenin arkasında güzel bir standımız var. O standta da Fenerbahçe'mizin ürünleri var. Çok güzel gemi var. İşte çakmaklar, kravatlar, formalar, atkılar. Onlar burada giderken ben bunu kullanmayayım ya. Evet. Bunu kullanmayayım. O bir tane güzel bir kutu var. Onu bana verir misiniz? Orada güzel bir kutu var. En önemli kutu orada. Acun gibi yapayım ben onu.
Arkadaşlar onların hepsi size hediyemiz. Yani isminde yazılı görüyorsunuz ya. Onların hepsi hediyemiz. Artık gönlünüzden ne koparsa burada. Değil mi Cenap? Evet, Cenap bir şey söyleyemez bu konuda, utanır. Ama oradan o değerli ürünlerinizi alıp böyle gönlünüzden ne koparsa bağış kutusuna atabilirsiniz. Derneğimize katkı olur. Bundan sonra da iki tane hediyemiz var. Tabii bağış kutusunu unutmayarak iki tane hediye vereceğiz. Evet. Şunu oraya koyalım. Burada mı? Evet, şurada benim listemi alayım. Evet, Fenerbahçe'mizin güzel imzalı bir forması var. Duydum ki Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız sevgili Ali Aydın iyi bir Fenerbahçeliymiş. Kongre üyesi aynı zamanda. O zaman daha yine başkanım kutuyu gösterdi başkanım.
Kaçma zamanı, kaçma.
Hayır, getireceğim formayı da korkuyor. Kutuyu gördün değil mi? Peki. O zaman alkışlarla bu güzel formayı. Başkanım kutuyu görmüş. Gerisi çok önemli değil.
İlyas abiye de top kaldı.
Eski. Evet, öbür formamız nerede? Öbür formamız. Abi, Valentin abi seni özellikle en sona bıraktık. Bu formayı da uygun görürsen sana armağan etmek istiyoruz. Evet, geriye bir topumuz kaldı. Diğer ürünlerimiz de orada ama aramızda Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi İlyas Yılmaz Beyefendi varmış. Evet.
Şimdi başkanımın meclis üyemin dediğini duydunuz değil mi? En güzel hediye bana geldi dediyse en güzel hediye
Ufuk hocam, Ufuk hocam. Bak, formalarda bütün futbolcunun imzası var ama topta teknik direktörün de var ha. Bak, Cenab.
Şimdi şöyle bir özellik var.
Topta teknik direktörün de var imzası.
Şöyle bir şey varmış. Formaların hepsinde bütün futbolcular varmış ama topta teknik direktörün artı mı yazıyor?
Evet, evet artı.
Peki. Efendim, valla İlyas, valla bana ayrılan süre sona erdi. İlkinle Cenap devam edersen ekstraya girer kardeşim. Devam edin bilmiyorum. Var mı? Efendim hep tekrar. Yok ben çok giydim o formayı, Allah çok şükür. O zaman hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Sarı lacivert kalın. Hayat olun.